Arkadaşlar merhaba. Yeni bir konuyla yine sizlerle baş başayız. Hüzünlü bir sohbet olacak. Ama buradan bazı arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Meryem, Ayşe, Ali, Mehmet. Sizlere sesleniyorum değerli kardeşlerim. Kanser olduğunu öğrenen insan ne düşünür? Ölüp kurtulmak mı ister? Yoksa savaşmak mı? İnanç ve azimleri sayesinde bu hastalığı atlatmış insanların söylediği tek bir şey var. Önce hayata bağlanmalı ve direnmeyi öğrenmeli insan. Bunun bir hastalık olduğunu ve en önemlisi de çaresi olduğunu ve iyileşebileceğinize inanmak sizi her zaman bir adım önde tutar. Kanser olduğunu öğrenmek dünyanın sonu değil. Sadece bir uyarı. Hayatında ufak rötuşlar yapman gerektiğini sana hatırlatıyor sadece. Moralini bozma. Ciddiye alma kanseri. Küçücük bir detay sadece. Belki de yaşamını düzene sokmak için veya sokacak olan şeydir. Millet sevgilileriyle boşluk dolduruyor. Seninki de bu olsun. Beraber yemeğe git, film izle, gerekirse seviş. Ama yanında olduğu için pişmanlık duyma. Sanırım kaderin bu senin. O seni terk edene kadar bekle. Terk eden sen olma. Çevremde kanserden kaybettiğim de oldu. Kanseri atlatmış olan da. Bu hastalığın en büyük düşmanı kaygı, sıkıntı ve üzüntüdür. İlacı ise bunlardan uzak durmaktır. Zira sıkıntı, stres, bağışıklık sistemini zayıflatır ve vücudun direncini düşer. Her şeyin iyi tarafına bak. Olumlu düşün. Seni mutlu edecek şeylere de vakit ayır. Çevrendeki insanlarla kavga etme. Onların davranışları rahatsız etse bile kasıtlı olmadığını, iyi niyetli olduğunu görmeye çalış ki zaten öyledir ve mutlaka görürsün bunu. Bir tebessüm her şeye bedel değil mi? Evet, bir tebessüm her şeye bedel değil mi? Gülümse, kendine bir geleceğin olacağını hatırlat. Hiçbir şey senden tebessümünü almasın. Koca bir gelecek var önünde. Sen buna inanmalısın, sen buna inan. Çünkü güneş yalnızca umut edebilmek kabiliyetine sahip insanların yüzü suyu hürmetine doğuyor. Unutma.
Değerli dostum, hayat bir tür sıra halinde dizili domino taşı gibidir. Önemli olan o domino taşları arasında yıkılmayıp ayakta kalmak. Sonra tekrar dizeriz taşları. Ve bu sefer biz iteriz o taşları. Öyle bir şey ki bu hastalık, hayatımıza açılan kocaman parantez. Şu an açtım parantezi ve bittiği zaman kapatıp devam edeceksin yoluna. Buradan sana ilham vermesini umduğum on binlerce kelime ile binlerce umut vaat edecek cümle kurabilirim. Lakin hiçbiri gerçekten tam da şu anda senin yanında olmayı, elinden tutup bak kardeşim, akraba demek ille de kan bağı olacak demek değildir. Kardeş demek ille de aynı ana babadan doğmak değildir diyerek gerçek kardeşlerin birbirini kardeş olarak görenler olduğuna inandırmak isterdim. Unutma, unutma, unutma. Sonunda veda edeceğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Belki birazdan, belki yıllar sonra kansere ve benzer bir hastalığa yakalandığınızı öğrendiğinizde aslında bu gerçek sert bir şekilde yüzünüze çarpıyor sadece. Kansere yakalanacağınıza bir trafik kazasına kurban olup çoktan bu dünyadan göçmüş olabileceğinizi düşünemiyorsunuz, düşünmüyorsun. Hayata bağlılığın ciddi bir şekilde sarsılıyor. İşte bundan sonraki bakış açısı ve algılama şeklidir kanseri yenmek veya yenilmek, ölmek veya ölmemek değildir. Buradan tüm kanser hastası kardeşlerime Allah'tan acil şifalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.